Hepinize merhaba. D J I Mini dört K almayı düşünenlerin en çok merak ettiği konulardan biri batarya performansı. Bu videoda Mini dört K'nın bataryası günlük kullanımda gerçekten yeterli mi? Buna bakacağız. Uçuşa batarya yüzde yüz dolu şekilde başlıyoruz ve normal bir kullanıcı nasıl uçuyorsa o şekilde devam ediyoruz. Bu bir laboratuvar testi değil, yani sürekli tam gaz yükselme yapmayacağız. Spor modu zorlaması yok. Aşırı rüzgarda uçuş yapmıyoruz. Bilginize, amacımız gerçek hayatta ne beklemeliyiz onu görmek. Bu arada küçük ama önemli bir bilgi vereceğim size. D J I Mini dört K'nın bataryası en hızlı yüzde yüzden yüzde seksene düşer. Sonrasında düşüş daha dengeli olur. Yani ilk dakikalarda hızlı bitiyor gibi hissettirir ama bu normaldir. Drone'umuz hala havada ve bataryamız hala yüzde yüz seviyesinde. Yavaş yükseliyorum, kısa ileri geri hareketler yapıyorum ve kameramız açık şekilde kayıt alıyoruz. Yani hem uçuş hem çekim aynı anda devam ediyor. Hafif bir drone olduğu için rüzgar bataryayı doğrudan etkiliyor. Drone rüzgara karşı koydukça batarya daha hızlı düşer. Bu yüzden en verimli uçuşlarımız rüzgarın az olduğu havalarda olur. Küçük bir ipucu daha verecek olursam, eğer uçuş süremizi uzatmak istiyorsak ani gaz vermekten ve sert yön değişimlerinden kaçınmalıyız. Ne kadar yumuşak uçarsak bataryamızı o kadar verimli kullanırız. Evet, bir dakikadır havadayız ve bataryamız yüzde doksan yedi seviyesine geldi. Gayet başarılı bence. Sakin uçmaya devam ediyoruz. Evet, uçuşumuzun beşinci dakikasına gelmiş bulunmaktayız. Şu anda batarya seviyemiz yüzde seksen altı. Evet, on dakikayı geride bıraktık. Bataryamızın seviyesi yüzde yetmiş bir.
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up.
Evet, uçuşumuzun on beşinci dakikasına gelmiş bulunmaktayız. Şu anda batarya seviyemiz yüzde elli beş.
Turn it up.
Evet, on sekizinci dakikamıza geldik ve bataryamızın seviyesi yüzde kırk beşe düştü. yirmi dakikaya doğru yaklaşıyoruz.
We about to turn it up. We about to turn it up.
Evet, yirmi ikinci dakikaya geldiğimizde artık bataryamızın seviyesi yüzde otuz bire geldi ve D J I Fly uygulaması uyarı veriyor telefonumuza. yüzde otuza geldik ve, e, artık drone'umuzu yavaş yavaş indirme vakti gelmiştir. Çünkü yüzde otuzdan sonrasını ben tavsiye etmiyorum. Evet, drone'umuzu yavaş yavaş artık indiriyoruz. Videonun çok uzun olmaması amacıyla aralarda kesmek zorunda kaldım videoyu. Ve inişimizi yaptık. D J I Mini dört K beş yüz gramın altında olduğu için lisans, ehliyet gerektirmez. Bunu da tekrardan belirteyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.